Etmeyeyim. Bak sözünde durdum geldim. Hoş geldin. Ne nasılsın? Burada vakit geçiyor galiba. Geçmesine geçiyor da benim aklım evde. Niye? Seni çok özlüyorum, hem daha gelin güvey bile olamadık. Okulda böyle şeylerden bahsedilmez. Edilmez, öyle mi? <laughs> Bak, sana pasta getirdim. Teşekkür ederim. Bugün benim doğum günüm. Öyle mi? O zaman beni almaya geldin. Hayır, seni görmeye geldim. Okuldan dışarı çıkamazsın. Senin hatırın olmasa, burada bir dakika bile durmam, kaçarım. Sakın ha, darılırım sonra. Darılma, sen darılma, ben canımı bile veririm istersen! Canını verme! Yalnız burada kal! Olur! Abdü abi, niye uyumuyorsun? He, evet, uykum kaçtı. Aklımda bir şey var da! Ne var aklında? Sen anlamazsın, hadi uyu! Bugün gelen kız kardeşin miydik Hayır! Laf aramızda karımdı. Yok be! Sen evli misin ya? Eh, az buçuk evliyiz. <laughs> Peki, niye gelmiş? Doğum günüymüş, bana pasta getirmiş. Karının doğum gününde senin burada işin ne? İşim ne, değil mi? Benim bildiğim erkek kısmı karısının yanında olur. Olur, değil mi? Hadi hazırlan, gidiyorsun. Hediye almayı da unutma. bu iş sana düşer dayı bey! Sana düşer ya! Memnuniyetle! <laughs> Sevgili yavrularım! Sizi hayat boyu birleştirecek olan evlenmenize hazırlık olmak üzere... ...Şimdi nişanınızı akdedeceğiz! Size şunu söylemek isterim ki... Aa! Sen nereden çıktın? Okulda! Karımın doğum gününe geldim! İyi yaptım değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Sevgili çocuklar... Şu andan itibaren sizi nişanlı ilan ediyorum. Uğurlu kademli olsun. <laughs> Apti. Apti <Abdü> ya hoca. <laughs> Dur. Bak anlatayım. Ne anlatacaksın? Ben her şeyi anlat. Karımın doğum gününe gelmiştim. Meğer nişanına gelmiş. Al var. Bu da nişan hediyem oldu. Ne olur dinle beni. Üzülme, kızmadım sana. Ben kendime kızıyorum. Salak yaptı, bahçavan yaptı. Güvey gireceğim. Hem de kiminle? Boz küçük hanım. Çocuk olsa anlardı bunda bir iş olduğunu. Ne olur affet. Asıl sen beni affet, salaklığım başısın. <laughs> <laughs> Anneniz bana her şeyi anlattı. Bu zavallıyla nikahlı olmanız benim için hiçbir şeyi değiştirmez. Sizi seviyorum. Bu olanlara rağmen mi? Hı. Elbette. Ya beni boşamazsın? Siz o işleri bana bırakın! Göreceksiniz, her zorluğu yenip mutlu olacağız! <Gülüyor> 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 ne oldu, niye ağlıyorsun? Benden saklama abi! Senin bir üzüntün var! Bay ya! Hanımla kavga mı ettiniz? Keşke kavga etsen. Bir de eve gittim ki... ...Ne doğum günü, ne bir şey! Karım başka bir adamla nişanlanıyordu. Peki, şimdi ne yapacaksın? Hmm. Boşayacağım! Onu seviyorsun, değil mi? Çok seviyor O halde niye boşayacaksın? Ne yaparım ki? Boşamazsın! Erkek değil misin sen? Erkeğim, değil mi? O halde onlara göster erkekliğini! Ben evli olsam karımı kimseye vermem! Öyle mi? Elbette ya. E, ben de verme. <laughs> Hadi, toparla Abtali. Topar Abtali. Abtali seni istiyorlar. Beni mi istediniz? Merhaba. Merhaba. Ee, dün akşam olanlardan sonra bir karar vermeniz lazım öyle değil mi? Siz karar vermişsinizdir. Tabii canım, boşanacaksınız şüphesiz. Senin de buna bir itirazın olmaz. Öyle mi? Ya olmaz dersem? <laughs> Yumuşamak değil, canını okuyacağız Kızımı olarak. nasıl yaktıysa önce temizlesin bu işi. <laughs> Allah'a şükür artık ihtiyacımız yok. Ağzınıza geleni söyleyin. Yine de dikkatli olun. Sus be pısırık. <laughs> ne boşanmak mı? Kızımız bu adamla yaşamak istemiyor. Bana bakın! Bu izdivacı ben istedim! Benim dediğim olacak! Artık olmayacak! Olacak. Yani kızı boşatalım, öyle mi? Evet, öyle! Evet, evet, öyle! Bana bakın! Kızı kocasından ayırırsanız... ...Sizi kedi yavrusu gibi tutar atarım! Aç kalırsınız, aç! Geçti o günler amca bey! Sana ihtiyacımız yok artık! Evini de paranı da al, başına çal! Başına çal! O salak damadını al da turşusunu kur! <laughs> Yürüyün! İşte, i̇şte bu, bu kadar! <gülüyor> <gülüyor> Allah, Allah, i̇lacımı getir! Hayrola damat, pek dalmışsın! Bırak be kardeşim işi tam pişirmişken önümüze endek çıktı. Kız evliymiş. Ha? <laughs> Desene milyoncuklar uçtu. <laughs> ben de o göz var mı? Kocası andavallının teki boşatacağım. Kız bana fit. Ee, ya boşamazsa? Bana yardım edersen herifi boşamaya razı ederiz. Yardım ne demek? emretsen ya. Bey amca beni buradan almayacak. Olmaz evlat yerin bura diye ki evin var senin. Aptal abi, aptal abi. Abdü. Gidiyorum çocuklar. Ama biz seni çok sevmiştik. Ayrılmak istemiyoruz senden. Niye ayrılalım? Sık sık gelirim. Her zaman bekliyoruz. Yürü evlat, geliyoruz. Beni unutmayın sakın. Sen de bizi unutma hatta abi. Yine gel hatta abi. Yine gel hatta abi. Yine gel hatta abi.